Merhaba arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sizler için güzel oyuncularımız Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den eğlenceli görüntülerle geldik. Boş vakitlerini bir arada geçiren güzel oyuncularımız eğlenceli ve samimi görüntüleriyle herkesi hayran bırakmaya devam etmektedir. Boş vakitlerini bir arada geçiriyor ve muhteşem fotoğraflar çektirip sosyal medya hesaplarından paylaşan ünlü oyuncularımızın görüntülerini sizler için sundum arkadaşlar. Umarım siz de Özge Yağız ve Gökberk Demirci'ni seviyorsunuz. Sevgili oyuncularımızı beğeniyorsanız kanalımızı takip edin ve en yeni haberlerden, en yeni görüntülerden anında haberiniz olsun. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videolarımızı izleyip, beğenip paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.